Şimdi sana göstereceğim. Videoyu dikkatle izle. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı unutma. Hazır mısın? Hazırsan geçelim. bir, ikinci, üç. Şimdi etrafa bak. Yaradıysa videoya atamayı unutma dostum. Eğer buraya kadar izlediysen videoya atmayı unutma. Ha bu arada bu kanalımın ilk videosu. Desteklemek için kanalıma abone olun. Sayımızı bilelim. Şimdi bir sayı aç ve çıkan sayıyı yap. Görüşmek üzere, bay bay. Kendine iyi bak dostum.